Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Çığırdan. Bu haftaki videomda da arkadaşlar biliyorsunuz malum kış geliyor. Yani kış artık sonbahar kışa doğru dönmeye başladı. Bu aylarda da koyunlarınızda çünkü ufak ufak içeri almaya başlayacaksınız, yemlemeye başlayacaksınız. Buna istinaden yapmanız gerekenlerden en büyük şeylerden bir tanesi içeri alırken arkadaşlar enterotoksemi, yani kimi yerde brozo olarak geçebilir. Bu aşılarınızı yaptırın. Mutlaka içeriye alırken koyunuzun iç dış parazit iğnelerini rapelli, enterotoksemi aşınızı da rapelli yaptırın. Öyle içeriye alın. Malum biliyorsunuz meraya dayalı sistemde koyun güden arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bizim ülkemizdeki meraların en büyük eksikliklerinden bir tanesi arkadaşlar bazı vitamin mineral gruplarından yoksun olması. Şimdi siz bunları koyunları içeriye almaya başladığınızda ufak ufak yemlemeye geçmeye başladığınızda arkadaşlar bunlara vitamin mineral gruplarında sularında verirseniz daha ziyade daha iyi olur. Hani enjekte etmek değil de arkadaşlar vitamin mineral gruplarını enjektörle değil de sularına katarak verirseniz bu daha doğru. Oral yolla dedikleri daha doğru olacaktır. Bunları mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum içeriye alırken. Çünkü koyunlarınızın kimisi dışarıda bazı işte atıyorum delibaş gibi biliyorsunuz köpek pisliğinden bulaşan gibi sorunlar almış olabilir. Çünkü siz köpeklerinize belki ilaç yapıyor olabilirsiniz ama arkadaşlar diğer sürü yöneticisi ya da koyun güden çoban arkadaşlar bunu yapmıyor olabilir. Yani o yüzden daha ziyade bu tarz aşılarınızı içeriye dama alırken de mutlaka yapın. Benden size kardeşhane bir tavsiye olsun. Bir de malumunuz kış yaklaşıyor. Koyunları artık kapalı beste bakacağız. Ülkemizde de bazı gerçekler var. Yani yem fiyatlarının çok artması, maliyetleri çok çok yükseltiyor. Şu anda mesela 10 Eylül, 11 Eylül gibi falan tarihe tam da bakmadım gerçi de. Bu tarihlerde çok kısır bir piyasa var şu anda arkadaşlar. İşte bıçak para yapmıyor. Sosyal medya açtığınızda her yer satılık koyun. Herkes koyunlarını satmaya çalışıyor. Yani çünkü kışa girerken yem vermek ve maliyetlerden kurtulmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar ben bu konuyla alakalı birkaç sistemde de bulunmak istiyorum aslında. Yani nasıl bir sistemde bulunmak istiyorum? Yazdan stoklamıyoruz biz aslında. Şimdi yemciler de bize biraz daha vadeli verdikleri için yemi falan biz yazdan stok yapmıyoruz. Yani bu iş harmanda çıktığında yetiştiriciler olarak çok depolamıyoruz biz alacağımız kaba yem olsun, kesif yem olsun ya da tane yemler olsun.
Kışa doğru almaya çalışıyoruz. O da malum fiyatlar alıyor başını gidiyor. Bu sefer girdi maliyetleri çok çok yükseliyor. Şimdi burada da benim mesela yetiştiricilere söylemeye çalıştığım şeyler arkadaşlar, tamam yem maliyetlerimiz çok yukarıda ama bizde de bazen bazı hatalar olabiliyor. Yani bunları düzeltmemiz gerekiyor mesela. Yani en azından mesela şöyle örneklendireyim. Adamda sakız koyun var ya da Tahirova koyun var. Bu adam bıçak çalışmaya çalışıyor. Yani sizde süt ırkı varken niye bıçak çalışıyorsunuz? Yani süt sağmayacaksanız işte Tahirova, Lakun, sakız bu tarz ırklar hani bıçak çalışılabilecek mantıkta ırklar değil. Yani aslında bu gibi durumlarda bizim de kendimize oranla bir acil eylem planları yapmamız lazım arkadaşlar. İş para kazanma noktasına geldi. Tamam bağırıyoruz, çağırıyoruz belki. Hani para kazanamıyoruz vesaire, şu oluyor bu oluyor ama şimdi arkadaşlar gündem öyle bir noktada ki yani bu iş çok uzun sürecek. Yani işte yem maliyetleri, çünkü biliyorsunuz tüm dünyada kıtlık var. Yani mesela Kırgızistan mıydı, Kazakistan mıydı? Dünya tahıl ambarlarından bir tanesi. Orada benim çok sevdiğim bir arkadaşım var. Orada da küçükbaş iş yapmaya çalışıyor. Kendisi Türk. Onunla da görüşüyoruz biz. Orada da arpa fiyatları çok ciddi. Tahıl ambarı olmasına rağmen. Ukrayna dünyada tahıl ambarının üçüncüsü. Orayla da telefonla konuşuyoruz. Orada da arpa buğday gerçekten çok ciddi paralarda. İşte şey olarak da yetiştiriciler olarak da mutlaka bizim bir B planımız olmalı arkadaşlar. Yani atıyorum et ırkları, yani et çalışıyorsa bizim bir işletmemiz ve biz küçük başta et üzerine çalışmalar olacaksa bunlara doğru anne ve doğru babalar salmayı artık öğrenmemiz lazım. Yani işte bu benim çok hoşuma gidiyor. Ay bunun kaşı çok güzel. İşte bunun gözü çok güzel. Ben bu yüzden bu koçu bıraktım değil. Daha mantıklı, daha doğru, daha doğru besleyerek en azından. Ya şimdi arkadaşlar yani örnek veriyorum. Şu arkamda görmüş olduğunuz bir mısır tarlası. Şunun kuru maddesi yüksek bir şekilde koyuna verebilirsiniz. Yani şimdi bazı ben size şuradan küçük küçük tiyolar da vereyim arkadaşlar. Mesela şimdi henüz şimdi aklıma gelen işte enerji kaynağı arpa. Koyuna arpa vermem lazım benim. Ya enerji kaynağı arpa da şimdi bunu alternatif olarak enerji kaynağı ne bulunabilir? Örnek veriyorum. Pancarın kendisi. Kelle pancar, bildiğiniz şeker pancarı. Yani bunun içindeki enerji miktarı da çok yüksek. Bunu bir oran orantıda verdiğinizde işte kimisi diyecek ben şeker pancarı verdim, içi köreldi, şu oldu bu oldu. Abi bunun bir oranı var, orantısı var. Yani onu siz düzenli bir şekilde ve doğru bir şekilde verdiğinizde şeker pancarı da enerji kaynağı olarak girebilirsiniz. İlla bu koyun yonca yemek zorunda değil. İlla bu koyun arpa yemek zorunda değil. Bulunduğunuz coğrafyada etrafınızda bulunabilen kaba yem kaynakları ne buluyorsanız, örnek veriyorum. Bakın ben böyle biraz daha size kendi arazimi göstereyim. Şu arabanın olduğu yerdeki tarla bir taze fasulye tarlası. Şimdi bak yetiştirici de orada şu anda ilaç yapıyor fasulyeye. Şimdi bu arkadaş bu ürünü topladıktan sonra içindeki alması gereken taze fasulyeyi, kalan sapları biçiyorlar.
Kurutuyorlar. Bana balya olarak veriyorlar. O da bir protein kaynağı. Yani şimdi yoncadaki proteinle buradaki bu fasulyedeki protein hemen hemen birbirine çok yakın. Yani o yüzden alternatif kaynaklara bakmamız lazım. Bunlar bu konuyla alakalı da günde günde işte alternatif kaynaklar neler olabilir? Şimdi bu coğrafya girer işin içine arkadaşlar. Yani ben şu anda Bursa Yenişehir olarak anlatıyorum. Atıyorum Konya bölgesi daha farklı. Ankara farklı. Trakya farklı. İşte dönün Akdeniz farklı. Ege farklı. Doğu Güneydoğu farklı. Yani şimdi oradaki bulunan coğrafyada yetişen bitkilerin alındıktan sonraki ürünleri de siz yem kaynağı yapabilirsiniz. İlla saman olacak, illa yulaf olacak, işte illa yonca olacak, illa arpa olacak, işte illa buğday olacak, ya yani illa fabrika yemi olacak. Ya böyle bir şey yok. Yani ben her zaman bunu örneklendiriyorum. Ya koyunda damak tadı yok. Siz bunun günlük yaşayabilecek vitamin, mineral, protein, enerji dengesini neyle ayarlarsanız ayarlayın bu koyuna verin. Siz bu koyundan tekrar aynı performansını alacaksınız. Yani tamam mera, evet mera kaynakları önemli mi? Önemli ama bizim meralarımız ne kadar iyi? Ne kadar güzel. Yani örnek veriyorum. Yani Avrupa'nın en iyi meralarında bile bir koyuna ya da yarım koyuna 1000 metrekare alandan bahsederler. Bizim ülkemiz bu konuda çok aç. 2000 metrekare bir koyun düşer bizde ya da yarım koyun düşer hemen hemen. Çünkü bizde neden? Bizim topraklarımızda selenyum, magnezyum eksikliği var. İşte bunlar olmazsa da koyun için çok önemli vitamin, mineral gruplarından bunları takviye yapmamız gerekiyor. Ama dediğim gibi bu değişen dünyada, bu değişen konjektörde arkadaşlar bizim yetiştiricilerin de daha ziyade para kazanabilme yöntemlerine bakmak lazım. Hobicilikten de öte. İşte ben bunu seviyorum, bundan bunu yaptım. Ben bunu yapıyorum, bundan bunu yaptım. Şimdi piyasada satılı koyunların %80'ine bakın. Safkan Merinoslar yok. Safkan Fransızlar yok. İşte Safkan bilmem ne ırkı yok. İşte Safkan Akkaraman yok. Safkan İbesi yok. Bakıyorsunuz hep karışık kuruşuk sürüler satılık. Neden? Çünkü koçlar başka bir şey aynı performansı vermiyor. Yani yediği yemi arkadaşlar aldığınız yemi kurutmuyor derler bizim burada. Yani karşılamıyor. Yani o yüzden bu konularda bizim de kendimizi biraz daha geliştirmemiz gerekiyor. Bu videoda böyle bir paylaşımda bulundum. Hani daha neler olabilir? Bu tarz paylaşımları da daha fazla isterseniz de günde günde haftada haftada çekeceğim. Beni de takip ederseniz daha güncel videolarla. Çünkü sürekli atacağım bu konularla ilgili alternatif yem kaynakları olabilir. Neler yapılabilir? Kışın neler yapılmalı? Bugün de böyle kısa bir anekdot yaptım. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Bereketli haftalar.